Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Bugün Naz ve Uras penaltı yarışması yapacaklar.
Penaltı.
Evet, şurayı topumuzu koyduk.
Evet.
Şu iki koltuğun arası da kale. Kalede kaleci Uras var. Şimdi 5 tane Naz şut çekecek Uras'a. 5 tane sonra Naz kaleye geçecek. 5 tane de Uras şut çekecek. Bakalım en çok golü kim atacak?
Evet, şimdi ben.
Evet, şimdi Uras kalede duruyor. Uras dur oğlum kalede. Evet, şimdi Naz topun arkasında birinci şutunu çekecek. Evet, attı ve gol. Evet. <laughs> Naz birinci golünü attı arkadaşlar. Uras at oğlum Uras ablanın topu. Tamam dur bekle şimdi. İkinciyi çekecek ablan. Evet.
Anne kazandım.
Koy bakalım, koy bakalım yerine.
Birinci çektim.
Tamam. Tam o kadar düzgün olmasına gerek yok kızım. Evet, şimdi ikinciyi çekecek. Uras sağlam dur kalede, geliyor.
Geliyor ateşim. Ya.
İkinciyi çekti. Aa, atamadı. Direkten döndü. Uras gönder topu buraya oğlum.
Bak bak. Ben birincisini yapamadım. O yüzden
Uras sen elinle at. Sonra sen de 5 tane şut çekeceksin, tamam mı oğlum? Tut bakalım ablası.
tutamadım.
Evet, şu anda Naz 1-0 önde. Şu an 3. şutunu çekiyor. Uras geç kaleye, geliyor top.
Hazır mısınız? Geliyor, geliyor, geliyor.
Uras geliyor.
Hazır mısınız? Geliyor, geliyor.
Evet. Ve attı. Uras bu sefer yakaladı kaleci Uras. Aferin sana Uras.
Anne!
Tamam şimdi at ablanı tekrar topu.
Ama ben kazandım, değil mi?
Bir dakika, şu an 1-0 öndesin.
Ben kazandım.
At bakalım topu. Tamam. Tamam Uras, tamam. Geç kalene. Evet, şimdi Uras, Naz 4. şutunu çekecek.
Geliyor, geliyor topçu.
1, 2, 3 başla. Üçüncü şutunu çekti ve gene direkten. Bu sefer atamadın gol. 1-0, 4'te 1 şu an. Geç bakalım, koy bakalım topu tekrar yerine. Son şutun Naz. Bunu atman lazım kesin.
Geliyor top.
Çekti ve kaleci Uras <laughs> tekrar yakaladı. <laughs> Bir tane attı. Şimdi Uras'ın şansı. Geç bakalım kaleye, şimdi Uras bir denesin şansını. Uras geç bu tarafa oğlum. Hayır, sen şimdi bu tarafa geç Uras'cığım. Sen buradan atacaksın.
Tamam.
Evet, geç kaleye. Kaleye gol sokma, tamam mı? Halının üstünde dur kızım. Halının üstünde dur. Evet, Uras şimdi birinci şutunu çekiyor. Ve kaleci yakaladı. At bakalım kaleci elle. Uras koy oğlum şey yerine, şut yerine. O karenin içine koy. Evet, Uras şimdi ikinci şutunu çekecek. Çekti ve tekrar kaleci yakaladı. Hadi Uras bir daha.
Uras şimdi 3. şutunu çekecek arkadaşlar. Hadi hızlı oğlum. Uras çekti. Gene kaleci yakaladı. Ama Uras hep kalecinin üstüne atıyorsun oğlum sen. Kaleci hepsini yakalıyor.
Ama ben kazanamıyorum.
Ama babam bir tane gol atman lazım.
Çünkü kaleci yatıyorsun sen. Kıskanım.
Kenara at. Neysin sen?
Kıskanım.
Kızgın mısın?
Evet.
Bak bakayım nasıl kızgın oluyorsun sen? <laughs> Tamam koy şeyi, topu koy yerine. Topu yerine koy. Evet Uras şimdi dördüncü şutunu çekiyor. Hadi oğlum bunu atman lazım Uras. Çok kızdı. Ah gene kaleci yakaladı ya. Az kalsın gol oluyordu.
Sıra bende.
Ha bir tane kaldı. Bir tane kaldı. Bir tane kaldı. Evet Uras son şutunu çekiyor. Haydi Uras bastır oğlum.
Sonra az.
Evet Uras çekti. Bunu da Naz yakaladı.
Sonra ben.
Evet şu an 5 tane çektiniz. 5 tane çektiniz. Uras hiç atamadı. Naz bir tane gol attı ve bunun kazananı kim oldu? Naz. Evet bunu Naz kazandı. Bir üçer tane daha çekelim mi? Üçer tane daha yapalım mı? Tamam Uras geç kaleye.
Ben.
Uras geç kaleye.
Ben kazandım.
Oğlum golleri yeme bak, tamam mı? Geç buraya, halının üstünde dur oğlum. Bir dakika bakalım. Evet şu an Naz birinci şutunu çekecek. Çekti ve bu sefer kaleci yakaladı. Kaleci kalede güzel duruyor. Kaleciye bir alkış. Aferin kaleci.
Geliyor çektik, geliyor.
Evet Uras karenin içine koy. Kare hop, olmaz. Karenin içine koy kızım.
Oraya kazandı.
Evet yakaladı. Tamam çekmiş saydık bunu da. 2'de 0.
Ne?
2'de 0. Son şutun. Koy bakalım.
Ne?
Uras ortada dur. Ortada dur Uras. Kenarda duruyorsun. Bu tarafa dur. Bol ver. Dur bir de. Bu sayılmaz. Uras'a ben şey gösteriyordum. Taktik veriyordum Uras'a. Bu sayılmaz.
Kazanamadım.
Sayılmaz. Dur. Koy bir daha. Evet son şut. Geliyor top Uras. Sıkı dur. Yakala topu.
Şanti zaman.
Çekti ve evet kenarda yakaladı.
Şimdi
3'te 0. Uras geç. Sen atacaksın şimdi. Hayır şuraya koy. Şuraya kareye koy oğlum. Beyaz yere koy. Evet kalede kaleci Naz. Topun arkasında forvet Uras. Topunu şutunu çekmek üzere. Çekti. Ve yan direkte.
Abla kazanamadı.
Abla bir tane kazandı. İkinci de şu an hiç gol atamadı.
Oraya kazandı.
Bir tane gol atman lazım oğlum. Koy topu orayı. Hadi bu sefer senden gol bekliyoruz Uras. Bakalım Uras gol atabilecek mi? Çok heyecanlıyız. Koşacak şimdi Uras ve topa vuracak. Efendim oğlum.
Ben de geçtiğimde bak.
Tamam.
Bir, 2, 3.
Evet, Uras koşuyor, topa vurdu. Ve kalecinaz yine yakaladı. Kalede bir panter var. Hiçbir gole izin vermiyor. <laughs> Ama bir tane daha hakkım var oğlum. Çek bakalım bir tane daha.
Zor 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 zor.
Hadi bunu atman lazım oğlum artık.
Ben kazanamıyorum.
Ama babam. Aa, bunun için ağlanmaz.
Hadi son ben bunu yakalamıyorum.
Tamam geç bakalım hadi, ablan sana izin verecekmiş.
Ben bunu yakalayamam.
Dur. Dur bir dakika dur. Aa, dur, direğe vurdu, bu sayılmaz. Bir daha at bakalım. Bir daha at. Dur. Al bakalım biraz. Naz. Naz. Evet, top Uras şimdi topa vuracak. Hadi Uras, bu sefer gol bekliyoruz.
Ben bir üstünde var.
Tamam, 1 2 3 deyince.
2, 3.
La yakalamasana. <laughs> Tamam sayılmaz. Bir tane daha çek. Bir tane daha çek.
Ben.
Yakalama bir tane. Bir tane daha çek. Bir tane, evet, bir şut daha çekecek.
Kazandım.
Dur, bir tane gol atman lazım.
Ona kazandım baba.
Neyi kazandın?
Bunu.
Ama bir tane gol atman lazım oğlum. Bakalım hadi son şutun. Biraz kenara kay şöyle.
Dur yerime geçeyim.
Evet, Uras şutunu çekecek. 1, 2, 3. Haydi Uras. Ve Uras gol attı. Evet. Uras kazandı. Uras kazandı.
Bir tane daha yapalım.
Evet, çok ısrar ettiler. Naz bir tane daha şut çekiyor. Ve Uras yakaladı. Kalede Panter Uras. Ne oldu?
Ben kazanamıyorum.
Ama tamam, bir tane çek. Çek bir tane daha.
Bak ya.
Küstün mü?
Baba, oynamaya devam edelim.
Tamam hadi çek bakalım. Boş kaleye bakalım Uras gol atabilecek mi? Evet, atıyor. Ve Uras boş kaleye de gol atamadı arkadaşlar.
Ben de boş kaleye bu.
Evet, bakalım Uras bir daha boş kaleye atabilecek mi? Çekil bakalım.
Teşekkürler size.
<laughs>
İşte komik değil.
Evet arkadaşlar, yarışmanın galibini açıklıyorum. Naz toplamda 8 şut çekti. 1 gol attı. Uras da toplamda 8 şut çekti ve o da 1 gol attı. Yarışmanın galibi yok. İkisi de berabere kaldılar arkadaşlar. İkisi de şampiyon oldu böylece. Çünkü ikisi de birer tane gol attılar. İkisi de şampiyon oldu.
Anne!
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Arkadaşlar.